Yüzyıllardır Mevlana'nın komşuluğunu yapan Sultan Selim Camii, Osmanlı mimarisinin en başarılı eserlerinden birisidir. Günümüzde Sultan Selim Camii olarak bilinen bu yapı, eski kaynaklarda Camii Cedid, Camii Şerifi Sultan Süleyman ismiyle kaydedilmiştir. Daha sonra bitişiğinde 2. Selim'in inşa ettirdiği imaretten dolayı 2. Selim'e mal edilmiştir. Klasik Osmanlı cami mimarisi şemasının Konya'daki en önemli örneği olan Selimiye Camii, merkezi kubbeli bir plan şemasına sahiptir. Kareye yakın dikdörtgen harimi ve kuzeyindeki son cemaat revakları, bunların uçlarında yükselen iki minaresiyle dikkati çeker. Caminin doğu ve batı yanları üçer küçük kubbeyle örtülüdür. Mihrap ve minber temiz ve beyaz mermerden olup mihrap nişi köşelidir. Caminin duvarları ve minaresi kesme taşlarla kaplanmış, son cemaat yerinin kemerleriyle diğer bazı bölümlerinde renkli taş kullanılmıştır. Bitişiğinde bulunan Sultan Selim İmareti, Sultan Selim Medresesi ve Muvakkithane 1951 yılında yıktırılmıştır. Caminin üst katında gelen misafirleri ağırlamak için odalar bulunmaktadır. Bu odalarda Konya dışından gelen misafirler kalmaktaydı. Asırlardır Konya'nın önemli değerlerinden biri olan Selimiye Camii, gelecek nesillere bırakılacak en büyük emanetlerden biridir.